Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekilimiz Emre Bey burada. Bugün bir pazar gezisi yapacağız. Bugün biraz üzüntülü bir günümüz. Eski ilçe başkanımız, değerli öğretmenimiz Halit hocamızı kaybettik. Önce ona bir başsağlığı diliyorum. Tüm yakınlarına. Allah rahmet eylesin diyorum. Bizim Cumhuriyet'in Çerkezköy Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerleşmesinde çok emeği geçmiş ilçe başkanımızdır kendisi. Onu saygıyla anıyoruz. Evet, bugün Cumhuriyet Halk Partisi yedi Haziran iktidarında neler yapacağını vekilimiz anlatacak. Yanımızda milletvekili aday adayımız, değerli eski ilçe başkanımız Metin abi de burada. Evet, bizler projeleri milletvekillerimize bırakıyoruz anlatmayı. Buyurun Emre Vekilim.
Öncelikle tabii bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hep beraber bin dokuz yüz yirmide yirmi üç Nisan'da Cumhuriyetimizin bizim temel taşlarından bir tanesi olan, demokrasimizin temel taşlarından bir tanesi olan, insanların, halkın, vatandaşların iradesinin sembolleşmiş bir ürünü olan meclisin açılmasını ve bu şekilde de Kurtuluş Savaşı mücadelesinin artık saltanatla, padişahlıkla değil, halkın iradesiyle verileceğinin tüm yedi cihana, tüm dünyaya gösterilmesinin yıl dönümü olan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirminin yıl dönümünü kutluyorum. Ama bugün üzüntüyle bir şeyle karşı karşıyayız. Türkiye'nin dört bir tarafında yirmi üç Nisan'larda sabah gene çelenk törenleri vardı. Çelenk törenlerinde gene sadece ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri kanalıyla çelenk konuldu Atatürk anıtlarına. Fakat Cumhuriyet Halk Partileri olarak biz oradaydık. Biz bugün yaşadığımız bu toprakları borçlu olduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'e şükranımızı gene sunduk ve bundan sonra da sunmaya devam edeceğiz. Tabii ben tüm halkımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah ülkemiz o Kurtuluş Savaşı günlerini tekrardan yaşamaz. Bizler o gün yaşadıklarımız koşullardan her birimiz ders çıkartarak Türkiye'nin bir daha o günleri yaşamaması için önlemleri ve tedbirleri alırız. İşte biz de altı ok bayrağının altında Türkiye'nin o günleri yaşamaması için, güçlü bir ülke olması için, insanların barış içinde yaşadığı bir ülke olması için mücadelemizi sürdürüyoruz ve sürdürmeye devam edeceğiz. Başkanımızın dediği gibi bugün üzüntülü bir günümüz aynı zamanda. Gerçekten eski ilçe başkanlarımızdan hocamız Halit hocamızı kaybettik. Onun cenaze törenindeydik. Ama Allah'ın sevdiği bir kuluymuş. Bugün kandil günü aynı zamanda. Regaib kandili bugün. Dolayısıyla bir şekilde mutlaka insanlar yaşanmış acı olaylardan kendilerine elbette ki iyi anlar çıkartmak çok kolay değil. Ama ölüm Allah'ın emri. Geride kalanlara sabır dileyeceğiz. Başımız sağ olsun diyeceğiz. Allah mekanını cennet etsin diyeceğiz. Ve tabii ki hem Çerkezköy'e hem Tekirdağ'a hem inandığı felsefeye ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiği emeklerden ötürü de kendisine sonsuz şükranlarımızı sunacağız. Güzel olan hadise Regaib Kandili'nde defnedilmesi, o açıdan da Allah'ın sevgili kuluymuş diyeceğiz. Tabii ki yedi Haziran seçimlerine giden bir yoldayız. yedi Haziran seçimlerine doğru yürürken artık her birimiz de yavaş yavaş vitesimizi yükseltmeye başladık. Biliyorsunuz aslında Cumhuriyet Halk Partisi çok uzun zamandır sahada. Her birimiz uzun zamandır mücadele ediyoruz. Neden mücadele ediyoruz? Partimiz için mücadele ediyoruz. Cumhuriyet için mücadele ediyoruz. Halkımız için mücadele ediyoruz. Ve tabii ki sizlerin de o süreci takip ettiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bizler demokrasiye inanıyoruz. Demokrasinin gereği olarak da sandık koyduk ve milletvekili adaylarımızı sandıkla belirledik. Yani bütün adaylarımız yakalarında Cumhuriyet Halk Partisi rozeti, arabalarında Cumhuriyet Halk Partisi bayraklarıyla sahadaydı. sekiz Mart'ın öncesinden beri, Şubat ayından beri sahadaydı Cumhuriyet Halk Partililer. Hepimiz aslında uzun zamandır köy köy, sokak sokak, cadde cadde dolaşıyoruz, geziyoruz, insanlarımızdayız. Ve o iradenin ürünü olarak bugün milletvekili adayları olarak gene toplumumuzun karşısındayız, halkımızın karşısındayız. İyi bir takım olduğumuza inanıyoruz. Tekirdağ'ımızı iyi temsil edeceğimizi düşünüyoruz. Sorunlarını biliyoruz. Problemlerine vakıfız. Ama sadece Tekirdağ değil. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferiyiz. Her birimiz görevimiz ne olursa olsun, sıfatımız ne olursa olsun, ufak bir üyesinden genel başkanına kadar hepimiz altı ok bayrağının altında mücadele ediyoruz.